Hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Tamam. Rahat ol.
Tamam, tamam, tamam.
Hep olsun, hayırlı olsun.
Sayın Valim hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Maşallah ya. Güzel. Güzel maşallah. Oh, biraz birinci kalite. Hep birinci kalite. Maşallah ya. Maşallah. Selamünaleyküm.
Sayın Valim hoş geldiniz.
Nasılsınız? Olsun olsun.
Hoş geldiniz.
Abla kolay gelsin.
Sağ olasın, hoş geldiniz.
Bereketli olsun. Kolay gelsin.
Valim hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz Sayın Valim.
Abi nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Abla nasılsınız?
Bence çok hızlı.
Köy çocuğuyuz ya.
<laughs> Bunun hasatı fındıktan daha keyifli.
Evet.
Gösteriyor. Bir de aldığımız zaman üç tane, dört tane, beş altı tane alınca bir kilo oluyor.
Evet. Yani şey yapıyor.
Tonaj yapılan ortaya şey çıkıyor. Kişi başı neredeyse bir tona yakın topluyoruz. Kovasını da boşaltalım. Zahmet iki tonu.
Bir kova hemen hemen bir kasa geliyor. Harika. Nasıl? Hayırlı olsun. Kivi toplamaya mı geldiniz? Ya?
Ben toplamıyorum.
Öyle mi? Sen topluyor musun? Hadi bakalım.
Teşekkür ederim
Ne demek ya? Hadi bakalım. Bereketli olsun. Başarılar, yolunuz bahtınız açık olsun. Kendine has aroması olan, depoya dayanıklılığı ile coğrafi işaretini aldığımız kivimizin hafta içinde hasatına başladık. Hayırlı ve bereketli olsun. Tarım Orman Bakanlığımızın destekleriyle, DOKAP'ın destekleriyle, Tarım Orman İl Müdürlüğü personelimizin gayretleri, çiftçilerimizin gayretleriyle Kivi'de son yıllarda üç bin dekardan dört bin dekara artış oldu üretimimiz. Ee, yine yıllık üretim miktarımız da yedi bin tonlardan on bir bin tonlara çıktı. Ee, son e, birkaç yıldır on sekiz kadın kooperatifi kurduk. Kooperatiflerimizde ve çiftçilerimizin emeğiyle kivilerimizin kurutması, reçeli, organik ürün olarak piyasaya sunuluyor. Ayrıca e, yine çiftçilerimizin e, satışıyla yıllık yüz milyon lira çiftçilerimize, ailelerimize bir gelir elde ediliyor. Biz e, fındık üretiminde ülkede ilk sıradayız. E, yine bal üretiminde ülkede ilk sıradayız. Kivi'de de ilk üçteyiz. E, biz bu e, örnek bahçede oluşturan çiftçilerimizi, Tarım İl Müdürlüğü müdürümüzden mühendisimize kadar e, çalışan tüm arkadaşlarımızı, emeğe geçen tüm ekibimizi e, tebrik ediyorum. E, kivi hasatının hem ordumuza, hem ülkemize, hem çiftçilerimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.